Abi Kuran'dan rastgele sayfa açıp okur musun mümkünse? Yaptık bunu da şimdi sayfa yanımda, salonda benim Kur'an mealim. Burada yok. Solda duran mavi kitabın Kur'an meali olduğunu nereden anladın sen? Erhan Aktaş mealiymiş. Tamam, rastgele açıyorum o zaman. İki kez okudum ben onu. Ha. Ben Erhan Aktaş'ın mealini daha okumadım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Musa, ey Rabbimiz, Firavun ve melelerine dünya hayatında zinet ve mallar verdin. Ey Rabbimiz, onlar ise bunu senin yolundan saptırmak için kullanıyorlar. Rabbimiz, mallarını yok et, kalplerine sıkıntı ver. Zira onlar can yakıcı azabı görmedikçe iman etmezler. Allah, ikinizin duası kabul olunmuştur. Siz doğru yolunuza devam edin. Bilmeyenlerin yoluna uymayın dedi. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve ordusu azgınlık ve düşmanlıkla onların peşlerine düştüler. Bu olmak üzereyken İsrailoğullarının iman ettiği ilahtan başka ilah olmadığına iman ettim ve ben de Müslümanlardanım dedi. Şimdi mi? Oysa daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Allah böyle tövbeleri kabul etmeyeceğini söylüyor. Ölüm çattığında edilecek tövbeleri. Kendinden sonrakilere bir ayet yani delil olman için bugün senin cansız bedenini kurtaracağız. Gerçekte ise insanların çoğu ayetlerimizi umursamıyorlar. Bu önemlidir. Senin canlı bedenini kurtaracağız diyor. Çünkü mumyacılık denilen şeyden haberdar değil Araplar. Muhammed de değil. Ama o Firavun'un mumyası var mı? Bu bilinmiyor elbette. Firavun'un mumyası var da o Firavun'un mu? Ya Firavun bir ünvan. Şah, kral, padişah gibi bir ünvan Firavun. Sultan mı Firavun'un kelime anlamı? Fero gibi gibi.